Evet sevgili Düzceliler, görüyorsunuz İl Genel Meclisimizin, AK Parti'nin iftiharla açtığı yedi tane e, köyün bağlantısını sağlanan e, özel idarenin yaptığı köprü ve yaptığı sonuçları burada görüyorsunuz. Burada insanların ne kadar bir e, ne kadar büyük bir tehlike içinde olduklarını, bu köprüden nasıl geçebileceklerini hepiniz görün, seyredin diye sizlere bunu e, videoyu çekiyoruz. Gerçekten yapılan işler hep yarım yamalak, göz boyama. Her zaman yaptıkları gibi bunu da yarım yamalak yaptılar. Yine göz boyayarak yaptılar. Bayramdan önce bu köprünün açılışını yaptılar. İşte geldiği durum bu. Beş gün dayanabildi ancak bu köprü. Durum ortada. Yine insanlar mağdur ediliyor. Yine insanlar kandırılıyor. Yine bizim Bahçeköylümüz, Paşakonağımız, Taşköprü'nün vatandaşları yine aldatılıyor, yine kandırılıyor. İnsanlar tarlalarına buradan gidemiyorlar. Rezillik içerisinde, pislik içerisinde. Bu su salınmış, bunun önlemini niye almıyorsunuz? Bu rezilliğin sonu nedir? Nereye kadar gidecek? Ama çok az zaman kaldı. on beş Mayıs'ta bahar gelecek.